Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta gemi oyunundayız. Amerikanız. Amerika daha iyi iniyor. Ülkemiz yok. Şöyle ha burada geçelim. Ve burada uçak var, gemi var ve denizaltı var. Ve şu uçağı çıkardık. Güzel uçak ha. Uçağın sürülmesini herkes bilebilir. Ben öğrendim bunu. Şurada how control var. F, R, E, stop, engine, motor yani. Bu videoya bir 10 like gelir be. 10 like. O kadar yükseltmiyorum. Hadi 5 like, 5 like. Hemen şu B yerini alacağım. Hadi. Böyle bir zorunluluk göremedik. Sağda gidiyorlar. Bizimkiler, ben onları koruyorum. İçinize takılacağım. Evet arkadaşlar. Bas gaza, bas gaza, bas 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 bas. Bakın çılgınlığa bak. Bak. Oha, kaç kişi var lan gemide? En az 30 tane kişi var. Oha. Bayağı şaşırdım. Heh. Düşman uçakları. Ha, öldüm. Eksi 249 oldu lan. <laughs> Bu arada arkama öyle bir çanta aldım. Bu çanta acayip güzel. Gemi de doğal. Şuraya ben oturamıyorum şu. Şuraya. Başka bir rum var. Kardeşim çık şuradan. Ben de arkaya doğru giderim. Arkaya böyle gidiyorsunuz bu arada zıplayarak. Bak burada kimse yokmuş. Allah. Aa, uçakla. Bam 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 bam. Bu nasıl atıyor bir de onu bilmiyoruz. Oha. Astantı. Arkadaşlar bu arada İlker gelemeyecek. Onun bilgisayarında sorun var. Lan çekilsene önüne. Onun bilgisayarında sorun olduğu için bu videoluk onu alamadım yani. Yanıma. O yüzden o videoluk bu videoluk telafi etmeye çalışacağım. İki video atarım. Ha, aşağı düştü, iyi oldu. Ve bu arada ne yapıyoruz? Deliriyoruz.
Harbor'da doğalım. Aa, yanımdaki adam. Şuradan hemen bir gemi çıkartalım. Denizaltı çıkarmayacağım. Şu gemi çok güzel bak. Hop. Gelmek isteyen varsa gelsin. Çete yazalım. Gelin. Gelin beyler. Gel kardeşim gel. Gel dayı gel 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 gel. Allah. Benim gemi kaybolacak, ben gitsem iyi olacağım buradan. Koş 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 koş. Tadam. Oha, o ne biçim kalkıştı. Hoppa. Of. Şu gemi, şuna bayılıyorum bakın. Şuna acayip bayılıyorum. Bırak. Zıplayıver çekirge. Gıdı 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 çekirge. Zıplayıver çekirge. Al beni kardeş. Dur. Help. Help. Help kardeş. Geliyor. Ah! Ya ne kadar güzel ya. Vallahi ne kadar güzel olduğunu söyleyemem. Uçuracağım galiba. Çok acıcık hastayız. Abi geçmiş olsun için geçmiş olsun alırım. Şunu uçağı bir al. Aa, spam noktası alındı diyor. Gel baba gel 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 gel. Oradan kardeşim bir şey çıkartamıyorsun. Şu gemi ne acaba ya? Para buna yetiyormuş bir de. Önde ateş yeri var, arkada ateş yeri var. Bakın ucuz gemiyle. Bu arada Japon değiliz. Neredesin? Ha. Paramla bakın. Sıfır ya. Allah. Ha. Kabul edeyim mi? Hadi be. Ha. Şu bizim uçak. Hemen oraya yaklaşayım. Kardeş geliyor. Adam tutturdu mu denizi boyladı. Aa, bunda ne var? Kardeş geldim.
Anam şimdi bunu alırlar falan. Boş. İş zor. Bak nasıl son an tahmin ettim. Tahmin ettim. Bas. Bas gaza. Anam. Şimdi home kontrol B. E ne oluyor lan? Aa, füze gönderiyor. <laughs> Böyle füzeymiş. Q F ile de şöyle bir yine gönderme. Beni vurmaya çalışıyor. Adam ne güzel kovaladı ama. Şimdi B yerine gidiyoruz. Bizim askerler. Aa, tepeden bak uçak. Oğlum var ya. Kral adamsınız. Yemin ediyorum bir YouTube'da video çekiyoruz. İlk defa koruyan gördüm. Bu el kazanmadan ben bitirmiyorum bu videoyu. Bu el kazanılacak. Aha. Ve E tarafına. Aa, biri binmiş. Aa, biri binmiş. O da XX mi? XX mi? Bu arada adım Semih değil. Semih değil. Bu hesap bilgisayarcı kurdu. Onu söyleyelim. Bas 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 bas. Şu tipe bak ya. Şuraya. Şuraya. Buraya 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 buraya. B yerinden şurada bir gemi var. B yerini almak isteyenler alsın diyor. Ama biz tabii ki burada öleceğimiz olarak belli. Öleceğiz hacı biz burada. Biz kesin bittik. Vur. Bak yine almaya çalışıyorlar. Uçaktakiler. Hemen oraya in. İn baba. Bak ne güzel iniyor bak. Allah. Ben bittim. Hemen bombayı gönder. Oraya. Bam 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 bam. Kanka yardım etsene. YouTube'da video çekiyorum. <laughs> Ay, vuracak. Bizim mekana mı gidiyorsun sen? Gitme. Uf. Hadi kardeş. Hayırlı işler, git. Ay hala F'ye basıyormuşum ya. Hemen inelim. Hemen alacağım ben burayı. Amerika'nın olacak. Oğlum bu adam inat ha. Kaç? 4 mü? Tamam, ben artık uçak alırım. Adam şu anda beni koruyor. Aa! Onda niye kıyafet giyildi?
Of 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 of. Aha geliyorlar geliyorlar. Bam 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 bam. Abi şurası da olsun, kaçıp gideceğim zaten. Puan benim olacak. 5 puan. Ya, oyunu kazandığınızda daha çok puanınız oluyor, onu söyleyeyim. Hemen şuradan uçak çıkarıp gitmem lazım. Koş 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 koş. Tut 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 tut. Kardeş yalnız ben buradan uçak çıkaracağım ama sana da bir sorun olmazsa. Uç. Ah. 2 dakika bu uçak aldık ya. Aa bizimki mi? Onlarınki. Kazanan uf. Çıkartacı. Çıkartacı. Aha benim gemiyi batırmaya çalışıyorlar. Ben gemimle gidiyorum. Burada bu arada buradan gemi çıkartabiliyorsunuz. Bakın gemiye. 7'lik var, 5'lik var, 6'lık var. 7'lik var. Tam heyecanında bıraktık ama bu videodan da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açın. Görüşürüz ve bay bay.